Gittiğini sanıyorsun sen küçük yelloz. Kenara mı sıkıştın? Hiçbir yere gidemezsin. Katya, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
What the fuck? What the fuck?
Gittiğini sanıyorsun sen küçük yelloz. Kenara mı sıkıştın? Hiçbir yere gidemezsin. Katya, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Gittiğini sanıyorsun sen küçük yelloz. Kenara mı sıkıştın? Hiçbir yere gidemezsin. Katya, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
What the fuck? What the fuck?
Gittiğini
Aleyna, sen benim eski sevgilimle mi çıkmaya başladın?
Senin eski benim yeni sevgilim.
<laughs> Senin gibi bir fakire nasıl baktıysa. Ah, sana bakan bana niye
Hello! Gen Z'nin ikinci sezon 5. bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizinle bir deney yapacağız. Evet, bu videoyu görüp seven herkes kanala şu anda abone oluyor. Ve bu video ile birlikte bakalım 2,5 milyon aboneye ulaşabilecek miyiz? Yarın güncellemeleri sizlerle paylaşacağım. Tam 24 saatimiz var. 24 saatte beni 2,5 milyona çıkarmaya çalışıyoruz. Ayrıca eğer bu bölüm tam 350 bin like alırsa sezon finalinde bomba bir bölüm planlıyorum. Yani 350 bin like yapabilirseniz de sezon finalinde Genze ekibi ıssız adaya gidip tam 24 saat geçirecek. O zaman artık bundan sonra siz de ben lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Ay, Sudenaz buraya bizi hava atmak için çağırmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Hiç fena değil.
Oha lan, burası zengin evi mi? Efsane görünüyor. Oha lan, çok iyi burası oğlum.
Çok heyecanlandım. En son pijama partisindeyken ne kadar eğlenmiştik hatırlıyor musunuz? Merhaba, hoş geldiniz. Sudenaz Hanım sizi içeride bekliyor. Buyurun.
Oha lan. Sudenaz tahmin ettiğimden de daha zenginmiş. Beni burada bırakın.